Bir okulun futbol takımı kaptanları olan Kadircan ve Batuhan takıma 1'den 20'ye kadar sırt numaraları olan formalar yaptırmıştır. Aşağıda takımın sırasıyla formaları paylaşma şekli verilmiştir. 1 numaralı formayı kaleci Enes almıştır. Defans oyuncuları numarası bir basamaklı olan formalardan asal olan bütün formaları yani 2, 3, 5 ve 7 numaralı formaları almışlardır. Orta saha oyuncuları numarası 2 basamaklı olan formalardan asal çarpan sayısı 2 olan bütün formaları almıştır. Asal çarpan sayısı 2 olan demek, bakın buradaki şöyle bakarsak 10 2 çarpı 5 olduğu için 2 tanedir. 11 asal olduğu için bir tane asal çarpanı vardır. 12 2'nin karesi çarpı 3 olduğu için 2 ve 3 asal çarpanlarıdır. 12'yi almıştır. 13 asaldır. Bunu almamıştır. 14 2 çarpı 7 olduğu için 2 çarpanı vardır. 15 3 çarpı 5 olduğu için 2 çarpanı vardır. 16 sadece 2'nin kuvveti olduğu için bir çarpanı vardır. 17 asal olduğu için olmaz. 18 3'ün karesi ile 2'nin çarpımı olduğu için 18'i almıştır. 19 asal olduğu için olmaz. 20 de 4 çarpı 5'ten 2'nin karesi çarpı 5 olduğu için 2 asal çarpanı vardır. 20'yi almışlardır. Forvet oyuncuları numarası bir basamaklı olan formalardan asal çarpan sayısı 1 olan bütün formaları almışlardır. Yani bunlar 4 ve 9 olandır. Bu takıma yeni katılan Yunus'un alabileceği forma seçeneği kaç tanedir diyor. Burada bir tane, burada 4 tane toplarsak 5. Burada 6 daha 11 yapar. 2 daha 13 tane forma kullanılmıştır. 20'den 13 çıkarırsak geriye 7 forma kalır. Doğru seçenek D'dir.